Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu seçimlerini değerlendiren Gaziantep Baro Başkanı Ali Elibol, nerede hukuk ihlali varsa, nerede demokrasi ihlali varsa, nerede anayasa ihlali varsa halkımızla paylaşacağız. Gözümüz bundan sonraki uygulamaların üzerinde olacaktır dedi.
Gözümüz de bundan sonraki uygulamaların üzerinde olacaktır. Çünkü hukukun, üç, dedim ya, üç ayağından birisi biziz, üç kurucusundan birisi biziz. Hukukun ayaklar altına alınmasına asla biz müsaade etmeyeceğiz.
H S Y K seçimleri hakkında da açıklamalarda bulunan Gaziantep Baro Başkanı Ali Elibol, H S Y K'nın ayrılarak Hakimler Yüksek Kurulu ve Savcılar Yüksek Kurulu şeklinde iki ayrı kurumun olmaması gerektiğine dikkat çekti. Elibol, yargılanmada savcı ve avukat taraftır, tarafsız olan yargıçtır. Taraf olan savcı ile tarafsız olan yargıcın aynı çatı altında olmasını, yargı bağımsızlığına aykırı olduğunu düşünüyoruz diye konuştu.
Bundan sonra yürütmeyle biz uyumlu çalışacağız diyen bir yargının şeyinde, e, denetiminde yapılacak seçimlerden, genel seçimlerden ne kadar şey yapabilirsiniz?
Basınında muhalif olma tavrını acilen kazanması gerektiğini belirten Elibol, nerede hukuk ihlali varsa, demokrasi ve anayasa ihlali varsa halkımızla paylaşacağız. Gözümüzde bundan sonraki uygulamaların üzerinde olacaktır. Hukukun ayak altına alınmasına asla izin vermeyeceğiz. Yasama, yargı, yürütme tek elde toplanırsa bunun adına artık demokrasi denmez, otoriter bir sistem denir şeklinde konuştu.
Yasama, yürütme, yargı tek elde toplanırsa, zaten şey yürütme ve e, yasama şu anda tek elde. Yargı da tek elde olursa bunun adına artık demokrasi denmez.